Merhaba arkadaşlar, bugün Tofaş e, şey ayı, drift ayarını göstereceğim. Ben kendime drift ayarını yaptım ama atamıyorum. Evet. Neyse, ben yavaştan bir göstermeye başlayayım sizlere. Gearbox çok önemli. Evet. Gearbox çok önemli. H P S beygiri yedi yüz elli yedi olması lazım. En sondakini alacaksınız şeyi. Bunları alıyorsunuz. Sonra e, bu şeyle olacak. Süspansiyonun diyemedim. Süspansiyonun böyle olması lazım. Sonra gearbox ayarı bu şekilde olması lazım. Gearbox çok önemli. Bir dakika, sesim geliyor mu? Evet. İsterseniz bir örnek City ikide bir örnek yapacağım. Tabi yapamayacağım da. Deneyeceğim. <clears throat> Biraz sesli de açayım. Ha, tam istediğim yere mi ışınladı beni? Ne yok. Neyse. Ee, bir düz duvara geliyorsunuz. Bu arada A V D'de olması lazım. E T S, A B S, A B S, E S P, Stabilik işte Stabilik Help kapalı olacak, otomatik olacak. A V D'yi alıyorsunuz. Sonra bir düz duvara geliyorsunuz. Basıyorsunuz gaza. Aşağıda e, hız hız şeyinin altında bir tane şey var ya, e, kırmızı şeyler. İşte onlar şeyleri ölçüyor. E, teker ne kadar yandı. Tekerin tamamen yanması lazım. Onu da belirtmiş olayım. Ben yapım ben yapamıyorum ben. Olmuyor. İyi keyifler izlemeniz için.
Bu arada gösterdiğim bu ayar yedi yüz elli yedi beygir ayarı. Onu da belirtmiş olayım.